Yeni Şafak yazarı Mehmet Metiner, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinde geçmişte görev almış kişilere Beştepe'de verdiği yemeğe dair çarpıcı eleştirilerini yazdı. Geçmişte AK Parti'den vekillik yapan Metiner, bugünkü köşe yazısında şunları söyledi, lafı dolandırmadan belirteyim. Evvela mekan seçimi yanlıştı. Bir siyasi parti toplantısının Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılması doğru değil. Parti devleti algısı oluşturacak söz ve davranışlardan kaçınmak, herkesten önce bizim dikkat etmemiz gereken hususların başında gelmeli. Biz devlet yöneten bir partiyiz ama devletin partisi değiliz. Devlet sadece bizim devletimiz değildir, bu ülkede yaşayan herkesin devletidir. Bu devlet, bir parti devleti değildir. C H P'nin parti devleti zihniyetiyle ve uygulamalarıyla vuruşa vuruşa gelen bir zihniyetin mensuplarıyız. Varlık sebebimizi gözden kaçırırsak yazık ederiz. Külliye sadece AK Partililerin mekanı değildir, bütün vatandaşların mekanıdır. Cumhurbaşkanı, partili aidiyetine rağmen herkesin cumhurbaşkanıdır. Biz AK Parti olarak milletin her kesiminin partisiyiz. Herkesi kucaklamak ve her kesimi bütünleştirmek için yola çıkmış bir misyonun partisiyiz. Biz birlikte Türkiye'yiz, mottosu, vazgeçilemez ilkelerimizin başında geliyor. O yüzden bu devlete aidiyet bağını zayıflatacak parti devleti uygulamalarından vazgeçmek aynı zamanda kurucu anlayışımıza bağlılıkla da direkt alakalıdır. Oturduğum yerden bir an düşündüm. Aynı mekanda C H P'nin toplantısı yapılıyor, ekranda izlerken ne hissederdim acaba? Doğrusunu söylemem gerekirse, bu görüntü karşısında devlete aidiyet duygum örselenirdi. Önerim o ki bundan sonra hiç değilse bu tür uygulamalardan vazgeçilmesidir. Külliyeye çağrılan insanlar tanınan bilinen insanlar. Bizzat Cumhurbaşkanı çağırmış. O kadar çok X-ray cihazlarından geçirilmeleri doğru mu? Elbette yanlış. Devletin o bürokratik soğuk yüzünün en azından Cumhurbaşkanının yakın dava arkadaşlarından uzak tutulması gerekmez miydi? Güvenilip çağrıldığınız bir yerde, üstelik Cumhurbaşkanının kendi eviniz dediği bir yere girerken çok sayıda can sıkıcı cihazlardan geçmek hiç de hoş olmadı. Metiner, yazının devamında özetle şunları yazdı, bini aşan insan bir yemekte bir araya geliyor ama kalabalıktan çoğu birbirini göremeden birbiriyle konuşmaya dahi vakit bulamadan ayrılıyor. Yemek öncesi reis çıkıp bir konuşma yapıyor, sonra yemek yeniyor ve yemek biter bitmez herkes dağılıyor. Hiç kimse bir tek kelam edemeden ve reisin elini dahi sıkmadan geldiği yere geri dönüyor. Bu böyle mi olmalıydı? Kuşkusuz bu tür toplantılar da gerekli ve önemli. Eyvallah. Ama sadece bununla sınırlı kalırsa bu ciddi gönül kırıklıkları siyasi yıkıma dönüşebilir. O yüzden diyorum ki asıl başka yol ve yöntemlerle Cumhurbaşkanımız mutlaka ve vakit geçirmeden dava arkadaşlarının yeni dönem siyasetimize dair eleştirilerini ve önerilerini almalı. Bunun için önerilerim şunlar, diyen Yeni Şafak yazarı, şunları söyledi: bir. Dar gruplarla uzun vakitli formül olmayan toplantılar düzenlemek. Onlara içlerindeki her şeyi ifade edebilecekleri bir zaman ve mekan imkanı sağlamak. iki.
Belli zamanlarda reisin telefonla arkadaşlarını ve dostlarını araması, varsa onların şikayetlerini ve taleplerini dinlemesi. İddiam o ki gönüllerini kırdığımız veya hak ettikleri değeri vermediğimiz insanlarımızı derleyip toparlayabilirsek ilk günkü aşkla başarıya ulaşmamızın önünde hiç engel kalmaz ifadelerini kullandı.